Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi geceler diliyorum herkese. Sevgili dostlar, e, Dolar T L'de son derece hareketli saatler yaşanmakta. Dün özellikle Dolar T L'de önemli bir e, güç kaybı gündemdeyken bugün bu güç kaybının çok daha e, ciddi boyutlara ulaştığını son birkaç saat içerisinde yaşamaktayız. Kıymetli dostlar, yaklaşık son üç saat içerisinde bin beş yüz bin altı yüz civarında mail aldım. WhatsApp mesajlarına neredeyse bakamaz okuyamaz duruma geldim. Hocam dolar koptu gidiyordu. Efendim hani kopup gidecekti, şuraya ulaşacaktı, buraya ulaşacaktı. Efendim dolardaki yükseliş daha yeni başlamıştı. E, dolarda çok sert kopacak gibi gibi bir takım başlıkları atan dolar hokkabazlarının, dolar şarlatanlarının yine tuzağına düşmüş olan, gerçek gündemi takip etmekten aciz ve maalesef ve maalesef ki sizlere sürekli olarak ve sürekli olarak anlattığım üzere genel resmin yanı sıra bir de içinde bulunduğumuz ana faktörleri, içinde bulunduğumuz e, doları etkileyen, piyasaları etkileyen sıcak gelişmeleri de yakından takip etmeliyiz diye yapmış olduğum uyarılarımı dikkate almamış olan bu arkadaşlarım ne yapacağız, ne edeceğiz? yedi yirmiden dolar aldık, yedi yirmi beşten dolar aldık. Kısa bir zaman içerisinde sekiz olacak, on olacak şeklindeki beklentilerle diye e, yine önemli bir hayal kırıklığı yaşıyorlar. Değerli dostlar, Rahip Brunson krizinin olduğu dönemde de maalesef ki bu hokkabazların, bu dolar hokkabazlarının yine benzer şekildeki tavır ve davranışları sonrasında çok büyük bir dolar zede grubu oluşmuştu ve dolar o tarihlerden sonra efendim ülke batıyor, ekonomi berbat durumda, şu şöyle bu böyle şeklindeki e, klasik söylemlere bağlı olarak ama o anki arz talep dengesini, o anki piyasalarda oluşan ve özellikle yabancıların önem verdikleri stratejileri hiç dikkate almaksızın Merkez Bankası'nın doları bir şekilde baskılamak, müdahale etmek noktasındaki çabaları ve yine aynı zamanda yabancıların da bu kez dolardaki düşüşten para kazanma e, şeklindeki politikalarının görmezden gelinmesi sonrasında çok büyük bir dolar zede grubu oluşmuştu. Arkadaşlar sizlere şu hususu çok samimiyetle ifade etmeliyim ki bir şeyin sadece yükselişinden para kazanılmaz. Yani doları sekiz, on, on beş liraya ulaştığını veya birilerinin ulaştırdığını düşünelim. Peki güzel de o seviyelere ulaşan doların isterse yüz lira olsun birilerine satamadıktan sonra, karınızı realize edemedikten sonra o nesnenin fiyatının ne olduğunun hiç ama hiçbir anlamı olmaz. Bu sebepten dolayı gereğinden fazla yükselmiş olan bir şeye talep olmayacağı düşüncesiyle yabancı özellikle son dönemlerde elinde hızlı bir yükseliş ve atakla ve biliyorsunuz birçok e, tuzaklar kurmak suretiyle ki bu tuzaklar ardından B D D K üç bankaya yasak dahi getirmişti. Bunların bütün ayrıntılarını sizlere anlattım ve sonuç itibariyle ne oldu arkadaşlar? Bu kez yabancı doların düşüşünden para kazanmak noktasında tuşa basmış oldu.
Sizlere özellikle bu hafta içerisinde sıklıkla yorumlar aktardım. Geçtiğimiz hafta borsada ve swap politikalarının gündemde olduğu veya yabancıların bir şekilde forward işlemlerini kullanmak kaydıyla ne tür tuzaklar ve oyunlar içerisinde bulunduklarını tek tek anlatmaya çalıştım. Ve hafta içerisinde vermiş olduğum analizlerimde dolar T L için yedi on bir seviyesinin çok kritik bir noktaya haiz olduğunu, bu seviyenin aşağısında kalındıkça yedi sıfır yedi seviyesine özellikle dikkat edilmesi gerektiğini ve yine bir e, analizimde de dolar yedi seviyesinin aşağısını görür mü diye e, bir başlık kullanmak kaydıyla doların altı doksan yedi altı doksan sekiz seviyelerine kadar geri çekilebileceğini vurguladım. Hatta bu analizimin ardından adeta hakaretlere maruz kaldım ki sen galiba başka bir ülkede yaşıyorsun. Dolar için artık yedi seviyesinin aşağısı hayaldir. üç güne kalmaz sekiz olacak şeklinde hakaretlere dahi maruz kaldım. Kıymetli dostlar, yaptığınız hakaretler size aittir. Daha doğrusu e, bu insanlar için söylüyorum. Sözüm meclisten dışarı, çok affedersiniz yanlış bir kelime kullandım ama bu tarz davranan insanlar için söyleyebileceğim tek bir şey vardır ki sizler hala piyasanın emekleme dönemindesiniz. Bir şeyler anlamıyorsunuz ve olaya tek yönlü bakıyorsunuz ve bir şekilde kulağınıza hoş gelen e, duygusal yaklaşımlar ve kulağınıza hoş gelen sözlerin etkisiyle uçup kaçıyor mantığıyla e, bir takım hareketlerde bulunmak kaydıyla bugün de işte ne olacak ne bitecek, yandık bittik şeklindeki bir tavır içerisinde, panik içerisinde bulunuyorsunuz. Kıymetli arkadaşlar, her zaman için şunu söylerim. Piyasaların duayen borsacılarının veya duayen traderların çok net bir ifadesi vardır. Piyasaların ne olduğu önemli değildir. Düştüğü, kalktığı, indiği, çıktığı değil. Esas önemli olan sizlerin nasıl karar verdiğiniz, sizlerin ne yaptığınızdır. Çok önemli bir durum arkadaşlar. Piyasanın ne olduğu değil, sizlerin ne yaptığınız çok önemlidir. İşte bu noktadan hareketle arkadaşlar, e, Dolar T L'nin bundan sonraki seyri hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Evet, bir swap gelişmesi oldu ve bu swap gelişmesi e, Japonya ve Birleşik Krallıklar ile yeni swap hatlarının kurulması için Katar ve Çin ile de mevcut swap hatlarının iyileştirilmesi adına, genişletilmesi adına önemli görüşmelerin gerçekleştirildiği şeklinde Reuters kaynaklı bir bilgi yayınlandı. Ve e, bir üst düzey yetkili ise bu haber paralelinde Katar, Çin ve İngiltere ile yapılmakta olan görüşmelerin çok daha olumlu e, cereyan ettiğini ve kısa bir süre içerisinde bir sonuç alınması ihtimalinin dahi gündemde olabileceğine dair bir beyanla sonuç olabildiğince uzamamalı şeklinde bir açıklama gündeme geldi. Bu açıklama, bakınız, bir swap anlaşması henüz yapılmış değil. Kesin bir netlik kazanmış değil. Ben sizlere son analizlerimde altı kırk seviyesine kadar devam edebilecek bir swap anlaşması etkisini dahi görmemiz mümkündür. Ancak yapılacak olan swap anlaşmasının birden fazla dört beş ayrı ülkeyle yapılması ve koşullarının ve şartlarının, boyutlarının, ebatlarının olabildiğince yüksek olması durumunda altı kırklara kadar devam edebilecek. Çünkü altı kırk nedir arkadaşlar? Bizim şu an için ana desteğimiz konumunda altı kırk iki seviyesi çok önemli bir ana destek konumunda. Bu seviyeye kadar, hatta bu seviyenin kırılması da muhtemeldir. Ayrı bir konu. Yapılacak olan anlaşmanın boyutları çok önemlidir diye özellikle bu haftaki bütün analizlerimde bu hususa yer vermeye çalıştım. Swap konusu önemli. Swap'la ilgili şu anda net bir net bir gelişme olmamasına rağmen, net bir anlaşmanın olduğuna dair bir haber yayınlanmamış olmasına rağmen bu haberin dahi etkisiyle biz dolar T L'yi biraz önce altı doksan seviyelerinde görebildik gördüğünüz gibi. Şimdi değerli arkadaşlar, altı doksan yedi çok kritik bir noktaydı. yedi sıfır yedi çok önemli bir noktaydı. Bu iki önemli noktanın da aşağısına gelinmiş olmamız, özellikle bugün altı doksan yedinin aşağısına gelinmesi swap gelişmeleriyle alakalı olan bir durumdur. Ve bu gelişmeleri demek ki yakından takip etmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış bulunuyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, bundan sonra ne olabilir? Bundan sonra ne olabileceği hususunda evvela e, ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyelim. Zannediyorum ki swap'la ilgili olarak bir somut bir gelişme açıklanacak bu birkaç güne kadar. Ha ben bu swap anlaşmasının çok büyük rakamlara tekabül edeceğini düşünmüyorum. Yani içinde bulunduğumuz genel sıkıntıları, içinde bulunduğumuz ana problemleri komple yerle yeksan edecek, sorunları tamamen bitirecek bir boyutta olabileceğine ihtimal vermiyorum. Bu nedir? Bir nevi bir nefes almadır. Bir nevi kanayan yaraya bir pansuman yapmak niteliğinde bir şeydir. Ancak işte arkadaşlar sorun burada. Piyasalar haberleri veya gelişmeleri istedikleri noktalarda abartabiliyorlar. Yukarı yönde de abartabiliyorlar, aşağı yönde de abartabiliyorlar. Piyasalar beklentiler üzerine hareket eder ve bu beklenti bir anda terse döner. Dolar T L'de artık bir satış baskısı var. Aşırı primlendi. Bu swap gelişmesini de bahane etmek suretiyle bu kez short yönlü, satış yönlü, düşeceği yönünde, düne kadar yaptıkları yükseliş yönündeki adımların tam tersini uygulamak suretiyle biz dolar T L'nin belli kritik desteklere doğru gerileme e, tablosuyla karşı karşıya kalabiliriz. Peki bu kritik destekler nelerdir? Hangi desteklere dikkat etmemiz lazım? Yukarı yönlü ataklarda hangi kritik virajlar dönülür ise yeniden ivme yukarıya döner? E, sorularımızın cevaplarını e, vermeye çalışayım. Bu arada arkadaşlar dolar endeksi yüz seviyesinin üzerinde, ancak dolar endeksinin yüz seviyesinin üzerinde olması küresel piyasalarda doları etkileyen bir faktördür.
Ama biz şu anda küresel piyasalardaki faktörlerden ziyade swap'la alakalı iç piyasa özelindeki bir tablo ile karşı karşıya bulunuyoruz. Bunun anlamı şudur: eğer dolar endeksi yüz seviyesinin aşağısında olsaydı, doksan dokuz doksan sekizler seviyesinde olsaydı biz bugün dolar T L değerini şu an altı doksanın aşağısında, belki altı seksen dörtlere bile gelmiş olarak görebilirdik. Bu kez de dolar endeksinin yarattığı etkiyle. Şu an dolar endeksi doları biraz daha güçlü tutmaya çalışıyor iç piyasa adına. Peki değerli arkadaşlar, altı kırk seviyesinin genel bir e, önemli bir destek ve ana destek hattı konumunda olduğunu, orta ve uzun vadeli bir destek konumunda olduğunu, bugünden yarına bu desteğe gerileyecektir veya dolar altı kırka düşecektir gibi bir yorum yapmanın asla mümkün olamayacağını ama belli desteklerin aşağısında belirli süreçlerde kalındığı takdirde dolar T L'nin önce altı kırka, belki daha iyimser gelişmeler babında altı on yedilere, altılara doğru geri çekilme ihtimali teknik olarak gündemdedir. Ancak bunun olabilmesi için, bakınız hemen parantez açıyorum, böyle bir gelişmenin olabilmesi için çok etkili bir swap anlaşmasının, çok etkili bir kaynağın bulunması lazım. Şu anda gerek e, hazinenin gerekse özel sektörün ciddi miktarda Mayıs ve Haziran ayında ödemesi gereken dış borcu bulunuyor ve bu borçların çevrilebilmesi noktasında bir e, fonlamaya ihtiyaç var. Bu açıdan da çok önemli bir swap gelişmesi ve kaynak söz konusu olur ise ancak bu ödemelerin rahatlıkla gerçekleşebileceği, çevrilebileceği kanaatiyle dolar T L'deki satışların hızlandığını görebiliriz. Bu hafta için değerli arkadaşlar, dolar T L'nin kritik değerlerini sizlere hafta sonu vermiştim ve bu hususta da borsa pivot nokta com isimli siteden bahsediyorum sürekli olarak ve bu sitenin e, ana sayfasında dolar ve gram altınla ilgili pivot değerlerinin de artık gece yirmi dörtten sonra her gün yayınlandığını ifade ettim. Lütfen bu pivot değerlerini yakından izleyiniz. Bakınız, haftalık dolar bazında bakıyorum arkadaşlar. Bu hafta için yedi on bir on beş seviyesi pivot değeriymiş. Yani bu seviyenin üzerinde olunduğu takdirde güçlü bir eğilimin olabileceğini, bu güçlü eğilimin ise yedi yirmi ikiye kadar öncelikle devam edebileceğini hesaplayan bir sistemdir. yedi yirmi iki geçilir ve destek yapılır ise bu kez yedi otuz sekize kadar devam edebilecek bir olasılık mevcuttur diyor. Yani yönün neresi olduğunu söylüyor ve aynı zamanda yön aşağı veya yukarı olsa bile bu hangi noktaya kadar ilk etapta gidebileceğine dair teknik bir hesaplama yapıyor. yedi on bir on beş aşılamadı. Aşılamadığı için ne oldu? altı doksan beş seviyesine kadar gerileme olasılığı gündeme geldi teknik olarak. altı doksan beşe kadar gerilendi ve bu desteğin kırılmasıyla birlikte altı seksen dört elli seviyesi ikinci bir pivot desteği olarak teknik kriterler içerisinde, teknik beklentiler içerisinde ihtimal dahiline girmiştir. Yani altı doksan beşin üzerine çıkılamaz ise Şu an itibariyle altı doksanda tutunan bir dolar seyri var. altı doksan beşin üzerine çıkılamadıkça altı seksen dört elliye kadar bu hafta içerisinde bir gerileme olasılığı mevcuttur. Evet, haftanın son gününe girdik. Dolayısıyla bugün olur mu olmaz mı bilemeyiz ama bugün e, gelişen olaylar ve tabloların ne ölçüde etkili olduğuna tanık olduğumuz için de hiçbir şeyi imkansız olarak görmemek gerekiyor. Bugün olmayabilir ama önümüzdeki haftanın yeni pivot değerleri itibariyle farklı kriterler söz konusu olacaktır ve onu zaten ben hafta sonu sizlerle ayrıca paylaşmış olacağım. Evet değerli arkadaşlar, bir başka önemli noktamıza gelelim veya bir başka önemli grafiğimize gelelim. Bu grafikte arkadaşlar biliyorsunuz yirmi birimlik ortalama yirmi birimlik hareketler içerisinde doların bir e, hareketlilik seyri içerisinde bulunduğunu sizlere anlatıyorum. E, altı sıfır sekiz, altı yirmi yedi, kırk yedi, altmış yedi, seksen yedi derken yirmi kuruşluk adımlarla hareketler oluştu ve son olarak girdiğimiz kanal altı yirmi yedi, altı sıfır yedi, pardon yedi yirmi yedi, yedi sıfır yedi kanalı idi. Ee, ve bu kanalın içerisinde kalınamadığı takdirde yedi sıfır yedinin aşağısına gelinmesi durumunda bir aşağıdaki bu kanala geri dönüş olacaktı ve bu kanalımızın alt bandı ise altı doksan iki seviyesini ifade etmekte. Dolayısıyla arkadaşlar altı doksan iki seviyesi önemli bir destek konumunda. altı doksan iki seviyesi üzerinde kapanış olması gerekiyor ki şu kanal içerisinde kaldığımızı düşünebilelim. altı doksan iki seviyesinin eğer e, aşağısında kalınacak olur ise böyle bir durumda, yani şuradaki şu kanal desteğimizin kırıldığını ve bir alt destek olan altı seksen yedi altı altmış yedi bölgesine doğru bir geri çekilme riskinin gündeme gelebildiğini dikkate almak durumundayız. Bu durumda arkadaşlar, çok affedersiniz yanlış bir ifade kullandım. altı seksen yedi yedi sıfır yedi yedi sıfır sekiz kanalı içerisindeyiz. altı seksen yedi seviyesi destek konumundadır. altı seksen yedinin aşağısına inilecek olur ise bu kanal kırılmış olur ve bir yirmi birimlik geri çekilme olasılığı, yani altı altmış yediye doğru bir geri çekilme olasılığı teknik olarak gündeme gelmiş olacaktır. Şu an itibariyle altı doksan iki civarlarındayız ve altı doksan ikinin üzerinde kalabilmemiz, özellikle ve özellikle altı doksan dörtten başlayan hızlanan ve ivme hareketimiz mevcuttu. altı doksan dördün üzerine çıkılabilmesi dolar T L'nin altı seksen yedi desteğini kırma olasılığını en azından an itibariyle e, azaltmış olacaktır. Bu açıdan takip etmemiz gereken en önemli iki kriter altı seksen yedi altı seksen sekiz birinci husus, ikinci husus ise altı doksan dördün üzerine tekrar yerleşilebilmesi. Bu başarılacak olur ise eğer altı doksan yediyi tekrardan direnç olarak kabul edeceğiz ve ondan sonraki aşamaları zaten e, ilerleyen anlarda görüşmüş olacağız veya anlatmış olacağız.
Evet değerli arkadaşlar, altı seksen yedi seksen sekizi şu anda en önemli desteğimiz olarak veyahut da en yakın vade desteğimiz olarak bu grafik itibariyle takip etmemizde yarar bulunuyor. Bir diğer yandan değerli arkadaşlar, altı seksen yedi seviyesinin çok önemli bir özelliğe sahip olduğunu bu grafiğimizde de görmekteyiz. altı altmışlardan hızlanan yüz yirmi dakikalık grafiklerimiz itibariyle altı altmışlardan hızlanan bir yukarı hareketlilik vardı ve bu hareketliliği Fibonacci kriterlerine göre yorumladığımız zaman altı doksan iki seviyesinin önemini burada görüyorsunuz. altı doksan iki seviyesi burada arkadaşlar e, yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi, pardon yüzde elli e, seviyemiz olarak karşımıza çıkan altı doksan dört seviyesi, pardon yanlış ifade kullandım. altı doksan dört seviyesi kritik bir önemdeydi. Zira altı doksan dörtten itibaren hızlanmış olan bir yukarı ivmenin olduğunu az önce ifade etmiştim. O halde altı doksan dördün aşağısında kalındıkça bu durumda altı seksen altı seviyesine doğru bir geri çekilmenin Fibonacci kriterleri itibariyle de gündeme gelebileceğini ifade edebiliriz. Bunu arkadaşlar biraz daha başka geniş bir açıyla değerlendirdiğimiz zaman hareketin altı kırklardan başladığını e, düşünelim. Yani oradan hızlanmış olan bir hareket olduğunu düşünelim ve yine burada e, biz otuz sekiz nokta iki olarak altı doksan iki seviyesini görmekteyiz. O halde altı doksan iki altı doksan dört bölgesi dolar T L için önemli bir karar noktası. Bu bölgenin üzerine çıkılıp da yeniden altı doksan yedi doksan sekiz seviyesine e, bir destek haline getirebilir ise evet, dolar T L için yeniden yedi seviyesinin üzerine çıkma, yedi üzerine yerleşme beklentilerimizi kısa vade için değerlendirebiliriz. Arkadaşlar bu yapmış olduğum yorumlarım anlık fiyatlamalar, rakamlar ve de anlık piyasa gelişmelerinin e, yaratmış olduğu sonuçlardır. Orta uzun vade adına görüşlerimi biliyorsunuz veya bilmeyenler için bir kere daha ifade etmiş olayım. Dolar T L uzun vadeli bir şekilde her zaman için para kazandırır. Enflasyonist bir ülkede, e, üretimin e, yeteri kadar olmadığı bir ülkede, yabancı paranın ön planda olduğu bir ülkede e, doların para kaybettirmesi mümkün değildir. Dolayısıyla biz kısa vadeyi, anlık gelişmeleri konuşuyoruz, anlık haber trafiğini konuşuyoruz ve bu haber trafiğini yaratmış olduğu etkileri konuşuyoruz. Yani arkadaşlar dolar neden gerilemeye başladı? Neden sıfır yirmi yedi yirmi yedilerden bir anda otuz kuruş civarında bir geri çekilme yaşadı? İşte kırk kuruş diyelim artık bir geri çekilme yaşadı. Bunların sebepleri konusunda sizleri bilgilendirmek amacıyla bu videoyu hazırlamış bulunuyorum. Özellikle arkadaşlar son hafta içerisinde, son birkaç geçtiğimiz haftadan itibaren yayınlamış olduğum videolarımı lütfen dinlememiş olanlar dinleyiniz. Gerçekten dolar T L ve borsa üzerinde anlatmış olduğum bütün stratejiler, bütün oyunlar, kurulan bütün tezgahlar bir şekilde şu anda sonuçlarını gündeme getirmiş e, durumda. Evet değerli arkadaşlar, e, dolar T L için şu an itibariyle söyleyebileceklerim bunlardan ibaret. Gelişmeleri yakından takip edelim. Yarın haftanın son günü olması itibariyle öğleden sonra dolar T L'de ufak yönlü bir hareketlilik, belki yukarı yönlü bir hareketlilik olabilir. Genellikle cuma günleri şirketlerin veya büyük kurumların ödemeleri olabiliyor. Bu anlamda dolara talep olabiliyor ama şu an itibariyle dolar T L'nin En çok önemsemiş olduğu iki konu var. Birinci konu arkadaşlar swap anlaşması ile gelecek olan haberler. İkinci bir konu ise şu anda ikinci planda kalmış gibi görünüyor olsa da biz yine de dolar endeksini yakından takip etmeye çalışalım. Dolar endeksi şayet yüz ikilere yüz üçlere çıkacak olur ise bu durumda e, doların e, da bir şekilde e, destek ve güç bulmak kaydıyla yeniden yedi seviyesine doğru yaklaşım içerisinde olabileceğini de hesaba katalım. Bu açıdan bu iki kriteri çok yakından takip etmenin önemli bir e, özellikte olduğunu vurgulamış olarak hafta sonu gerek borsa gerek dolar T L üzerinde çok detaylı ve çok farklı bir bakış açısıyla, çok farklı bakış açılarıyla yeni analizler ve yorumlar aktaracağım. Şimdilik hoşça kalın, selam ve saygılarımla.